Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, iki tane yuvamızda yavrular çıkmaya başladı. Bunlar da muhabbetlerde cins olan kuşlarımız. Onların yavrularını göstereceğim sizlere ama daha öncesinde e, bu papağanlarımız hakkında biraz konuşacağım. Hasta olanlar vardı. E, totalde dört tane hasta şu an papağanımız var arkadaşlar. E, bir tanesi ağır olmak şartıyla diğer üçü şu an biraz daha idare eder durumda. Hatta bir tanesi tamamen iyileşti diyebilirim arkadaşlar. En ağır olan kuşumuz, İçlerinde en değerli olan, yani e, cinsi ve mutasyonu biraz daha değerli olan, şöyle Wi-Fi Heavy Piet diye geçer. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu. En değerlisi bu içlerinde. Daha sonrasında aşağıda bir takımımız var. Onlar da rahatsızlanmışlardı. Burada da dişimiz gayet sağlıklı. Şu an dişimiz toparlandı diyebilirim. Erkeğimizde çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Erkeğimizi de toparlamaya başlayacağız. Erkek gri olan, dişi sarı olan arkadaşlar. Onu da gösterdikten sonra diğer bütün o papağanımızın yanına geçelim. Ee, bu arada gördüğünüz gibi hepsi daldarı yiyor arkadaşlar. Daldarı siparişimiz vardı. Elimize ulaştığı gibi hayvanlara takviye etmeye başladık. Bunun dışkısı düzelmiş bu arada. Bu da, bu da çok ağırdı ama bu iştahı çok kesilmediği için, sürekli yem yediği için biraz daha kolay atlatacak hastalığı. Ama beyazımızın durumu hiç iç açıcı değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Onu birazcık hani zor olacak hastalığı yenmesi. Ama hayırlısı bakalım. Biz ilaç takviyelerimize hala devam ediyoruz. Ee, sağlık tohumumuz, yemimiz ve onun haricinde e, yulafımız var arkadaşlar. Ve daldarı da vermeye başladık. Bugünden itibaren daldarı takviyemiz de başladı ama dediğim gibi çok yiyemiyor. Gördüğünüz gibi diğer papağanların hepsi saldırmış durumdayken bunu da saldırması lazımdı. Bu da çok seviyordu ama hastalıktan dolayı bu henüz yiyemiyor arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Bakın buradaki yuvamızda yavru çıktı. Kırık şovların e, yavruları çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim bismillah. Bir adet yavrumuz duruyor arkadaşlar. Yumurtada kan var herhalde bu arada, yanlış görmüyorsam, ya da şey olabilir, pardon. Bunlara mama yapmıştım geçen gün. Kırmızı pancar vardı. Kırmızı pancar olma ihtimali yüksek. İlk yavrumuz bugün çıktı arkadaşlar. Geriye altı tane yumurtamız var. Ee, inşallah onlar da sağlıklı bir şekilde çıkacak. Bu arada yumurtaların hepsi dolu gözüküyor. Tekrardan bakalım. Aynen hepsi dolu gözüküyor arkadaşlar. Komple e, altı tane daha yavrumuz çıkacak. Jumboların yavrusu çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada kırık şov. Tekrardan göstereyim. Erkeğimiz falan. Dişimiz jumbo, erkeğimiz kırık şov. Çok güzel bir cins arkadaşlar. Ee, şu an kendim ayırdığım yavrular da mevcut. Onları da göstereceğim sizlere. üç aylık e, oldu daha önceden ayırdığım yavruluklar. üç aylık hallerini sizlere göstereceğim yavrularının. Bunların yavrusundan çok fazla sayıda bekleyen var. Ve buradakilerin yavrularından çok fazla bekleyen var. Ama bunlar bu kuluçka sadece bir yavruyla geçecekler arkadaşlar. Başka bir yumurtalar dolu değil çünkü. Şöyle geçelim. Kalk bakalım.
Bunların da bir e, yavrusu mevcut. E, yukarıda yedi tane yavrumuz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, ikisi de aynı zamana denk geldi, kuluçka zamanı. Bu arada papağanlarımız çiftleşecek. Yanlış anlamadıysam dişinin duruşu onu gösteriyor. E, bunların yavruları aynı zamana denk geldi arkadaşlar. E, yavruları kaydıracağım. Nasıl olacak? Hani buradaki dişimiz bir tane yavru bakacağı yere üç yavruya veya dört yavruya bakacak. Çünkü yukarıda yedi tane yumurtamız mevcut arkadaşlar. Bu arada erkeğin büyük ihtimalle dikkat etmiş. Şu an flaşımız açık. O çekiyor ama dişimiz çiftleşmek istiyor. Bunlar da üç dört güne kadar çiftleş, e, yumurtlayacaklar arkadaşlar. Günlük çiftleşmeleri devam ediyor. Şu anda da çiftleşecekler zaten. Hemen izleyelim beraber. Daha sonra devam edelim. Flaşı biraz şöyle yan çevireyim de hayvanın gözünü alıyor herhalde. Yanlış anlamadıysam. Hatta şöyle bir kapatayım elimle. <laughs> Yok. İlgisi hala burada. Ee, yumurta olan yuvalarımız da mevcut. Yavru olan yuvalarımız da mevcut arkadaşlar. Burada da yavrumuz var. Hemen bakalım. Bismillah. Burada babasının tıpkısının aynısından bir adet yavrumuz var. Bakın mavi spangle. Bundan da çok bekleyen vardı. Dişimiz de burada. Diğer yavrularımız klasik yeşil tarzda geldi arkadaşlar. E, spangle falan değil. Yanlış görmediysem o şekilde gelecekler. Buradaki yuvamızda e, üç veya dört tane yavrumuz da burada var. Şöyle açalım. Bismillah. Bunlarda da gri mutasyon geliyor bakın mesela. Bu da gayet güzel. Bakın dişi kuyruk kaldırdı. Erkek çiftleşmedi. Dişi yuvaya girince şimdi erkek dişiyi dışarı çağırıyor. Gördünüz mü? Bunlar dışarı çıksınlar da çiftleşmeye devam etsinler. Ee, Japones takımımız çiftleşmeye devam ediyor arkadaşlar. Ee, ışığımız kapanmadan hemen sizlere şöyle diğer yumurta olan yuvalarımızı göstermek istiyorum. Burada e, kaç tane yumurta vardı? altı tane miydi? Öyle olması lazım. Bismillah. Yok, yedi tane varmış. Bu bir daha yumurtlamış büyük ihtimalle. Burada kaç tanesi dolu gözüküyor? Burada Burada altı yumurta vardı. Bu yeniden yumurtlamış. Pardon. Aynen altı yumurta vardı. Şu an dört tanesi dolu duruyor arkadaşlar. Bakın şu ortada bir tane sultan yumurtası gibi bir yumurta var. O bizim bu çak çakılımızın yumurtası. Muhabbet kuşunun yumurtası ve o yumurtamız da dolu bu arada. Bakalım nasıl bir e, yavru yumurta gelecek. Ondan çok merak ediyorum. Nasıl bir yenilikte, nasıl bir mutasyonda yavru gelecek. E, bu erkeğimizle ilk defa eşleşiyorlar. Bu arada tüneklerdeki kırmızılıklar kan değil arkadaşlar. Yaptığımız mamada e, kırmızı pancar vardı. O yüzden hani e, birazcık kızıllık oldu. Biraz önce yumurtada da gördük. E, burada da tüneklerde de mevcut. Papağanımız tekrardan yuvaya girdi. Bu büyük ihtimalle arkadaşlar dediğim gibi hani çok zor duruyor ya. Hani Şöyle flaşımız falan. Bu arada telefon çaldı. Kusura bakmayın. Bunlarda henüz yumurta yok ama bunlarda çiftleşmeler başladı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yumurta olan yuvalarımız hangilerinde mevcut başka? Hemen boşsa sizlere göstereyim. Sultanlarımızda üç adet yumurta var. Burada. Erkeğimiz yuvada şu an gösteremiyorum. Buradaki dişimizin e, dün bir adet yumurtasını bıraktı. Yarın ikinciyi bırakacak arkadaşlar. Bunu da erkeği e, dışarıda, dişisi içeride şu an. Yuvalar boş değil. Yuvalar boşalsa açacaktım ama e, yumurtlayacak takımlarımız da var. Bakın sultanlar çiftleşecekler. Onlar çiftleşir, çiftleşirlerken sizlere göstereceğim ben. Bunlar yumurtlayacaklar arkadaşlar. Bunlar günlük düzenli olarak çiftleşiyorlar. Eşleşiyorlar ve sultanlarımız her an çiftleşmek üzereler arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Erkek biraz nazlanıyor ama. Yani günlük ben beş altı kere ben yakalıyorum arkadaşlar onları çiftleşirken. Onlara baktıktan sonra birazdan da salmaya geçeceğim. Şu şovların falan yavrularını göstereceğim sizlere nasıl oluyorlar diye. Ve bomba çıktılar. Onlardan da gene aynı e, kendileri gibi mutasyonda bir yavru gelir büyük ihtimalle. Piyet tarzında arkadaşlar. Çiftleşme bunlarda tam anlamıyla gerçekleşiyor. Hani çiftleşmeye başlasınlar, o zaman hareket edeceğim. Şu an hareket edemiyorum. Başka bunlar yumurtladılar mı acaba? Bunları çok merak ediyorum. üç yumurtayı da kırdı kızımız sağ olsun. Dördüncüyü de henüz yapmamış. üç yumurta yaptı. Üçünü de kırdı arkadaşlar. Ee, ben kaydırma, kaydıramadan, kaydırmaya fırsat bulamadan başka yuvaya e, kırıp attı maalesef. Ama dediğim gibi bir, de, bir daha tekrardan yumurtlarsa başka muhabbetlerin altına kaydıracağım. Evet, çiftleşme başladı arkadaşlar onlarda da. Bunlar günlük çiftleşiyorlar. Bunlardan da yakın zamanda yumurta gelecek. Zaten dişimizin dışkısı da tamamen büyüdü arkadaşlar. Yani yüzde yüz hamile diyebilirim sizlere. Bunları tekrardan eşe attık ama işte bunlarda henüz bir hareketlenme yok. Tüyde de değiller. E, dişimiz birazcık huysuz diyebilirim. Hani bizi zorluyor. Ama bunun yumurtalarında başka bir kuşumuz yatıyor arkadaşlar. Bunu yumurtadan kaldırdık biz. Onda da çakılımız yatıyor. Çakıl da yakın zamanda yavrularını çıkartmaya başlayacak. Papağanlar hala çiftleşe dursunlar. Biz salmaya geçelim şöyle sizlerle. Evet, kırık şov, yani şuradaki üst kafesteki beyaz ve yeşil takımın yavrusunu göstereceğim. Daha sonra da buradaki jumbo takımımızın yavrusunu göstereceğim sizlere. Bakın, bu kırık şovların yavrusu üç aylık arkadaşlar. Kapağı açalım. Tellerden çok gözükmüyor yanlış görmediysem. Kamerada öyle gözüküyor. Gel. Bu birazcık el bağımlısı oldu. Hastalık e, süreci vardı bunun. Ciddi bir rahatsızlığı vardı arkadaşlar. O zaman birazcık içli dışlı olduk. Bununla sürekli elime aldım falan besledim. Bu da <laughs> bak yine beslenmek istiyor. Elime kusma hareketi yapıyor. Bunun kardeşi de şu yukarıdaki. Kuş sabit durmadığı için odaklayamıyorum. Bunun kardeşi de şu yukarıdaki arkadaşlar. Aralarında iki gün var. E, mavi griden iki gün küçük arkadaşlar. İlk bu yavrumuz doğmuştu.
Bu kırık şovların yavrusu. Yukarıda jumbolarımın yavrusu var. Şöyle gösterelim, mavi. Bu da çok sağlam bir jumbo oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Bunlar seneye benim hani e, kendime ayırdığım yavrularım. Anaçlatmaya bıraktık. İnşallah ilerleyen zamanda yavru yumurta alacağız. Bakın elimi uzattım ya, kusma hareketi yapıyor şimdi. Beslenmek istiyor büyük ihtimalle. Gel. Gel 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 gel. Buna çok çalıştık, çabaladık ama emeğimizin karşılığını aldık arkadaşlar. E, epey bir ilaç yedi bu hayvan. İlacın yanında vitamin falan değildi ama hani beslenemiyordu. Biz kendimiz elimizle falan besledik. Çeşitli böyle mamaları vardı. Onlardan falan aldık. Daha sonrasında da sonuç bu. İnşallah bu şekilde de devam eder. Geç bakalım. Bunlar gayet güzel. Tam istediğim ayarda e, oldular arkadaşlar. Daha da büyüyecekler. Bunlar son, son halleri değil. Henüz üç aylıklar. Tekrardan söylüyorum sizlere. E, son hallerini kaç aylıkken alırlar? sekiz aylıkken falan e, veya dokuz aylıkken yetişkinlik tüylerini döktükten sonra son hallerini alacaklar. O zamana kadar hala büyümeye devam edecekler. Bizim de takviyelerimiz devam ediyor. E, yulaf olsun, aspır olsun bunlardan vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bunların faydaları var. Evet, hasta kuşumuz da dalları yemeye başladı. Gayet güzel. Buradakiler buradaki bitirdi. Buradakiler e, bıraktılar şimdi. Güzel ilaç verdik sularına. Su içti. Tekrardan yeme devam edecek. Ya dediğim gibi yemden dolayı arkadaşlar, hani yemden geldi hastalık. Ee, biraz önce yemlik, yemliklerin altını temizledim. Bakın şu an hepsi tertemiz ama buradaki takımımızın yavrusu olanlar direkt boşaltmışlar aşağıya, gördünüz mü? Yemiyorlar hayvanlar, bu yemi yemiyorlar. Yeni yem siparişimiz gelene kadar mecburen vermeye devam edeceğiz. Bu arada yavrumuz orada, jumbo bir anaç dişimiz var. Onunla anlaşıyor. Yavru diyorum ama dişiden daha iri duruyor. Dişimiz de bu arada jumbo. Yakışıyorlar ama ileride tabii ki olabilir bunlar da. Güzel de yavru vereceklerdir. Şöyle gösterelim. Yandaki e, Japones bu kırık şovdan daha büyük arkadaşlar. E, iki aylık falan fark var aralarında. Bu üç aylık civarı, bu da beş aylık civarı. Ama jumbomuz da dediğim gibi tam jumbo oldu yani. Onun kuyruklarında bir sıkıntı var. Onun kuyruğunun sebebi de arkadaşlar, o yavruyken telde çok geziyordu. Bu telimiz de hayvanların kuyruklarını falan kırıyor, kopartıyor. Zedeliyor. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Zedeliyor, koparıyor demeyeyim. Zedelediği zaman da bu şekilde salkım saçak duruyor kuyruklarının ucu. Ee, tekrardan tüye girdiği zaman düzelecektir. Bunlarda o sorun yok mesela. Bunlar telde gezmiyor. Ee, tel siparişini de yakın zamanda geçeceğiz. Bu telimizi de aşağıdaki telle aynı yapacağız. Aşağıdaki kuşlarımızı da gösterelim ve videomuza veda edelim arkadaşlar. Burada e, jumbo iki adet yavrum var. iki tane de yerli e, muhabbet kuşumuz var. Birisi arkadaşımızın, diğer, diğer akrabamızın. Biz de misafirliğe kaldılar diyebilirim. Onlar da yukarıda kurlaşıyorlar. Anlaşıyorlar aslında. Eşe atsam yumurtlarlar büyük ihtimalle ama şu anlık boş kafesimiz yok. O yüzden atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ve videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.